Sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, bugün yataklarınızın üzerinde severek kullanacağınız Ceyda Yatak Örtüsü takımını tanıtacağım. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz pamuk saten karışımı. Bakın yatak örtümüzün kenarında zaten saten şeritin geçtiği, krem rengi saten şeridin geçtiği gayet gösterişli bir ürün. Kapitoneli kumaş. Kendinden böyle yumuşacık bir dokusu var. Harika. 4 parçadan oluşuyor ürünümüz. 2 adet yastık kılıfımız var 50'ye 70 ebatlarında. Bir adet de süs kırlentimiz var. Bir de yatak örtümüz var 240'a 260 ebatlarında. Yatak örtümüzün kenarlarında yine şeridinde saten geçiyor. Kenarlarında köşelerine çok şirin böyle çiçek tarzı, fiyonk tarzı satenden yine süsler koymuşlar. Gayet gösterişli şık bir ürün. Ürünümüz kreme krem diye geçiyor. Stoklarımızda şu anda bulunuyor. Sipariş için DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.